Onun dillere destan olan sabır ve teslimiyeti bir ibret numunesi olarak insanlık tarihine geçti. Mal mülk zenginliği, evlatları ve nail olduğu bütün nimetler imtihanı ilahi olarak birer birer elinden alındı. Eyüp aleyhisselam.
Hazreti Eyüp, Yakup aleyhisselamın kardeşi İs'in neslindendir. Şam civarında yaşamıştır. Kendisine az sayıda kişi iman etmiştir. Dedesi Hazreti İshak'ın duası bereketiyle Allah Teala kendisine çok mal, mülk ve evlat verdi. Hizmetçileri, tarlaları ve hayvanları çok boldu. Fakir, yetim ve dullara çok yardım eder, sofrasında fakir bulundurmadıkça yemek yemez, Allah'ın kendisine verdiği nimetleri misafirlere ikram etmeyi ziyadesiyle severdi. Ömrünün başlangıcında zengin, ortasında fakir ve gariptir. Sonunda ise şükrü ve darb-ı mesel haline gelen sabrının neticesinde tekrar ihsan-ı ilahiye gark olmuştur. Cenab-ı Hak onun sabırdaki tahammülünü şu şekilde sena eder. Gerçekten biz Eyüp'ü sabırlı, rıza halinde bir kul bulmuştuk. O ne iyi kuldu, daima Allah'a yönelirdi. Eyüp aleyhisselamın mal mülk zenginliği, evlatları ve nail olduğu bütün nimetler imtihanı ilahi olarak birer birer elinden alındı. Ardından ağır bir hastalığa duçar oldu. Ancak Hakk'a tevekkül ve teslimiyetiyle bedenine, malına ve evladına gelen musibetlere karşı büyük bir sabır göstererek ilahi takdire razı oldu. Onun dillere destan olan sabır ve teslimiyeti bir ibret numunesi olarak insanlık tarihine geçti. Eyüp aleyhisselamın imtihanı peygamberlik devresine aittir. Başına gelen her türlü musibet imtihanına mel'un şeytan sebep kılınmıştır. Ondaki fazileti hazmedemeyen iblis, insan kılığına girerek halk arasında bu kadar nimet ve bolluk içinde kulluk yapmak kolaydır. Eyüp'ü bir de darlık ve bela anındayken görmeli diyor ve devamlı olarak onun itibarını zedelemek istiyordu. Bunun üzerine Allah Teala da Eyüp aleyhisselamın kendisine olan tevekkül ve teslimiyetini izhar etmek için bu sevgili peygamberine çeşitli musibetler verdi.
Bir sel ile koyunlarını, bir rüzgar ile de ekinlerini mahvetti. Şeytan çoban kılığına girerek hemen Hazreti Eyüp'e koştu. Eline geçen fırsatı değerlendirecekti. Ağlaya ağlaya olup biteni ona haber verdi. Ey Eyüp! Büyük bir felaket oldu. Allah Teala senin bütün mal ve mülkünü telef etti dedi. Hazreti Eyüp bu haber karşısında telaşlanmadan büyük bir tevekkül ve sükunet içinde Rabbine hamd etti. Dilerse verir, dilerse alır dedi. Bu söz ve tavırlar şeytanı perişan etmeye yetmişti. Daha sonra ise Eyüp Aleyhisselam'ın ders okumakta olan çocukları bir zelzele ile vefat etti. Şeytan bu sefer de feryat, figan ederek Hazreti Eyüp'ün yanına geldi. Onu isyan ettirmek için gözlerinden seller gibi yaşlar döküp, "Ey Eyüp! Allah Teala evini bir zelzele ile yıktı. Bütün çocuklarını elinden aldı. Onların canhıraş feryatları dayanılacak gibi değildi. Sen hala duruyor musun?" dedi. Ve hadiseyi o kadar acıklı bir şekilde nakletti ki, Hazreti Eyüp'ün tevekkül ve teslimiyet ile yoğrulmuş kalbindeki merhamet hissiyatı taşarak mübarek gözlerinden yaş geldi. Ancak bu imtihan karşısında da büyük bir sabır göstererek ilahi tecelliye rıza gösterdi.
Maksadına yine nail olamayan şeytan öfkeden kudurdu. Yine bir şeyler demek üzereydi ki Hazreti Eyüp, "Ey melun, sen iblissin ve beni Rabbime karşı isyana teşvik etmek istiyorsun. Bilesin ki evlatların birer emanetti. Sahibi geri aldı. Veren o, alan o. Niçin incineyim? Ben her ahvalde Rabbime hamd eden bir kulum," dedi. Allah Teala Eyüp Aleyhisselam'a son olarak Kur'an-ı Kerim'de ismi belirtilmeyen bir hastalık verdi. Hastalığı o derece arttı ki hiç kimse yanına uğramaz oldu. Yalnız şefkat timsali hanımı Rahime Hatun eşsiz bir sadakat ve vefa örneği sergileyerek onun hizmetine devam etti. El işi yaparak maişet teminine çalıştı. Her türlü hizmeti severek ifa etti. Eyüp aleyhisselam bu hastalığında da halinden şikayetçi olmadı. Rabbine sığınarak sabretti, hamd üsenasına devam etti. Nebevi bir edep göstererek hastalık ve yorgunluğunu şeytana izafe etti.
Çünkü şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın güzel haline hasededip kendisine musallat olmak istemişti. Fakat Eyüp Aleyhisselam her şeyin Allah'tan olduğunun idraki, tevekkülü ve teslimiyeti içindeydi. Eyüp Aleyhisselam'ı şükür, hamd ve rıza halinden uzaklaştırma hususunda bütün çabaları boşa giden şeytan, bu defa şehir halkına vesvese vermeye başladı. Aman Rahime ile görüşüp kendisine yardımcı olmayın. Yoksa Eyüp'ün hastalığı size de geçer. Derhal onu şehrinizden kovun, dedi. Şehir halkı da bu fesada meylederek Rahime'ye, Eyüp'le beraber burayı terk edin, yoksa sizi taşlayarak öldürürüz diye tehdit ettiler. Rahime Hatun çaresiz kalarak Hazreti Eyüp'ü sırtına aldı ve oradan ayrıldı. Şehir dışında bir yer edindi. Eyüp Aleyhisselam'ın altına kumlar yayıp başına taştan yastık koydu. Sonra da küçük bir kulübe yaptı ve hizmetine sadakatle devam etti. Allah'ın sabırlı peygamberi Hazreti Eyüp bu durumda bile oradan gelip geçenlere Allah'a şükredin diye sesleniyordu. Zevcesi Rahime Hatun geçimlerini temin için şehirdeki hanımlara iplik bükmekteydi. Bir ara efendisine, "Sen bir peygambersin. Allah Teala'dan sıhhat ve afiyet istesen de bu dertleri senden alsa," deyince Eyüp Aleyhisselam, "Sıhhat ve afiyetle geçen günlerimiz ne kadardı?" diye sordu. Rahime Hatun, seksen yıl idi, dedi. Bunun üzerine Hazreti Eyüp, "Ey Rahime, şiddet ve bela, zamanı sıhhat ve safa süresi kadar olmadan Cenab-ı Mevla'ya şikayet etmekten haya ederim. Allah Teala bizlere nimetler verirken razı oluyoruz da, ondan gelen belalara niçin sabretmeyelim, dedi. Eyüp aleyhisselam vesvese veremeyen şeytan bu sefer hanımı Rahime Hatun'a musallat oldu. İkide bir onun önüne çıkıyor ve aklını çelmeye çalışıyordu. Rahime Hatun da bunları Hazreti Eyüp'e naklediyordu. Eyüp aleyhisselam ise hanımına, "Ey hanım, o senin yoluna çıkan iblistir. Dikkatli ol, seni vesveseyle benden ayırmak istiyor," diyerek ikazda bulunuyordu. Rahime Hatun, Yusuf aleyhisselamın torunlarından idi. Kendisinde Ceddi Yusuf'un güzelliğinden bir akis vardı. Civarında ondan daha güzeli yoktu. Bunun için şeytan bir gün onun karşısına yakışıklı bir kişi suretinde çıktı. "Senden daha güzel birini görmedim. Ben şu yakın köydenim. Servetimin de had ü hesabı yoktur," dedi.
Rahime Hatun Rabbine sığınarak, ben hasta olan Eyüp peygamberin hanımıyım, ona hizmet etmekteyim ve ben o şerefli peygamberden başkasına asla meyletmem dedi ve yürüyüp gitti. Rahime Hatun, Hazreti Eyüp'ün yanına döndüğünde olup biteni anlattı. Hazreti Eyüp bu sözlerden sıkıldı. Hiddetle, ey Rahime, ben sana ondan sakınmanı söylemiştim. Eğer sıhhate kavuşursam sana yüz sopa vuracağım diye yemin etti. Eyüp aleyhisselamın hastalığı gün geçtikçe şiddetlendi. Bu durum onun peygamberlik vazifesini yapmasına mani olmaya başladı. O da yüce dergaha ellerini açtı ve "Bana gerçekten hastalık isabet etti. Sen merhametlilerin en merhametlisisin" diyerek ilahi merhametin kendisi üzerine tecelli edip şifa bulması için kalben Cenab-ı Hakk'a yöneldi. Cenab-ı Hak, "Ey Eyüp, bela verdim, sabrettin. Şimdi de tekrar sıhhat ve nimet vereceğim." Haberiyle şu emri getirdi. Ayağını yere vur. İşte yıkanacak ve içilecek soğuk bir su. Eyüp aleyhisselam ilahi emir mucibince ayağını yere vurdu. Hemen bir pınar fışkırdı. O da bu su ile yıkandı ve böylece mucize olarak iç ve dış hastalıklarının hepsinden kurtuldu.